Madem bu internetle, bu sosyal medyayla, bu devirdeki imkanlarla, Mesnevi Nuri'deki ifadeyi söylüyorum. Küre-i arz bir köy hükmüne geçmiş. Bütün küreselleşmeyle her şey birbirine bağlanmış. Ekonomilerde, kültürlerde, diller de belki birbirine bağlanmış. Bunun menfi tarafı şu. Beşerin diyor ruhundan öyle günah delikleri açılmış ki bir ahlaksız sahne veya bir ahlaksız fotoğraf veya bir gayrimeşru bir hadise veya bir iftira veya bir yalan bir anda 1 milyar oluyor. 1 milyar teksir ediliyor. Eski dönemde temin ifade edildiği gibi böyle bir günah yoktu. Olamazdı zaten. Günah lokaldi. Olduğu yerde insan belki günah işliyordu. Köyündeydi zaten, kasabasındaydı. İmkanlar o kadardı. Hatta eski dönemde taklidi iman dahi kurtarıyordu. Ha şimdi artı kısmına gelelim. Artı kısmı ne? Aynı zamanda felaket ve helaket asrı olmakla beraber aynı zamanda bereket ve rahmet asrı. Az amel çok hükmünde. İşte bak beraber ders dinlediğimiz internet vesilesiyle, şu güzel nimetler vesilesiyle ders beraber okuyoruz, ders dinliyoruz. Şu anda küre-i havadaki zerrat adedince bu dersimizin teksir edilmesi, çoğalması var ve hepimize ona göre sevap yazılması var. Eski devirde böyle bir şey de olamazdı. Bir dersin milyarlarca bir anda teksir edilmesi var. Bir anda.